Albab, albab, albab. Üstüme geliyor bak lan. Nasıl bir hayvan bu ya? Hiç! Hiç! Şşt! Abi vur vur kendini, vur vur. Bu hayvanlar zaten kaçmıştı. Bir önceki röportajda da söylemiştik. 3 adet hayvanımız kaçmıştı bu Angus Hereford cinsi hayvanlarımızdan. Yaklaşık olarak bir ay oldu, bir ay da geçti hemen hemen. Daha herhangi bir haber alamadık. Hayvanlardan da biz bulamadık. Kaçtılar Amik Ovası'nda, artık nereden çıkarlar bilemeyiz. Bunlar toplu bir şekilde indiler. Bir çit vardı. Çitin üzerinden atlayıp kaçan hayvan. Bunlar Hereford, Angus cinsi. Biraz hırçın cins olduğu için yani kaçmayı becerdiler. Zaten bir haber de alamadık kendilerden, kayıplar.
Bir süre kovaladınız mı abi?
Tabii kovaladık yani bir haftaya yakın yani izini rastladık, baktık, gittik, gördük ama yine yakalayamadık. Ya gören olursa o hayvandan uzaklaşması lazım çünkü cins hayvanlar aşırı hırçınlar.
Abi kaç gündür kayıplar bunlar?
Bir ayı geçti hemen hemen. Uruguay, Brezilya o tarafların malı bu. Yurt dışından gelen mallar. Kayıplar. Bir ay ve fazlası oldu. Şu an Hatay'ın Amik Ovası'nda geziyorlar. Artık rahatlarına bakıyorlar. Oraya benzetmeye çalıştırıyorlar. Uruguay ve Brezilya'dan gelen anguslardan 3 tane kaybımız vardı. Onlar hala şimdiye kadar Hatay'ın Amik Ovası'nda geziyorlar.